Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi'l ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
Bu sohbetlerin insana faydası, menfaati, insandaki etkisi ve tecellileri vardır sohbetlerin. Arada bunu da anlatmak istedim. Evet. Hiç yok iken var edenin kudretini, gücünü okumak, anlamak, idrak etmek insanı nereye götürür biliyor musunuz? Vallahi imana götürür. Yani iman etmeye götürür. Ementü'ye götürür. Bak, evet. İman ise nereye götürür? İman eden bir insan nereye doğru gider? Evet. Hidayete ulaşır. O iman kişiyi hidayete ulaştırır. Hidayet. Hidayet çok önemlidir. Evet. Allah böyle bir kula hidayete ulaştıktan sonra özel bir nur verir. Bunu da Mevlamız En'am suresinin 122 numaralı ayette anlatıyor. Ve cealna lehü nura. Biz ona bir nur veririz diyor Hazreti Allah. Yemşi bihi finnas. İnsanların içerisinde onur ile yürür. Zaman zaman kardeşlerimizin tövbe ettiğini, iman ettiğini duyuyoruz, görüyoruz ya. Evet, o kardeşlere toplumdaki insanlar, akrabaları, eşleri, dostları, komşuları bir şey söylüyor. Ya sen nurlanmışsın diyorlar. Sana bir hal gelmiş diyorlar. Bir güzellik olmuş sende diyorlar. İşte bu ayetin tecellisi var. Adam iman etmiş, Allah hidayet etmiş, yolunu göstermiş. Ondan sonra Mevla Teala Hazretleri ve cealna lehü nura. Allah ona özel bir nur veriyor. Ondan sonra yemşi bihi, onurla yürüyor. Nerede? Finnas. İnsanların içerisinde yürüyor. Ya elhamdülillah. Elhamdülillah. İşte bu nur var ya, bu hidayet nuru kişiyi de tam teslimiyete götürür. Bak şimdi hepsi birbirine sıralı sistem bu. Hepsi birbirine bağlı. Teslimiyete götürür. Ulaştırır. Allah'ın izniyle. Teslimiyet nereye götürür insanı? Allah'ı razı eder. Teslim olan bir kuldan Allah razıdır arkadaşlar. Tabii. Maide suresinin 3 numaralı ayeti geldi hemen aklıma. Ve razitü lekümül İslam'e dine. Ben İslam dininin hükümlerinden razı oldum. İman edenden razı oldum. Hidayet erenden razı oldum. Nur verdiğim insandan razı oldum diyor Hazreti Allah. Rabbimiz söylüyor bunu.
Evet, Allah Teala Hazretleri razı olduğu kulunu cennete dahil eder. Cennete sokar. Hem de nasıl biliyor musun? Bir daha hiç çıkartmamak üzere. Akaidimizde vardır. Cennet de ebedidir. Cehennem de ebedidir arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Ehli sünnet akaididir bu. Allah'ın izniyle. Evet. Ve bu çok büyük bir müjdedir biz kullara. Evet. İnşallah bu müjdeye nail olmaya çalışalım efendi kardeşler. Dünyadayken ruhun sıfatlarını, yani hayatını, ilmini, iradesini, kudretini ve kelamını nereye kullanıyorsun sen? Bak, sohbetin konusu şu. Ruhla Kur'an'ın bağlantısı, beden ile dünyanın bağlantısını anlatıyoruz. Bu konu başlığı altında da ruhun sıfatlarını anlatıyoruz. Neydi ruhun sıfatları? 8 tane sıfatı vardı. Onlardan da, o sıfatlardan da işlediğimiz konu, sohbetin mevzusu kelamdır. Konuşmak. Yeryüzünde, alemlerde, ne yeryüzü be? Alemlerde Allah Teala Hazretlerinin hiçbir eşyaya, hiçbir mahluka vermediği bir vasıf var, sıfat var, özellik var. Onlardan biri akıldır, bir tanesi de kelamdır ya, konuşmak. Rahman suresinde evet anlattık onu elhamdülillah. Beyan diye geçiyor. Beyan. Beyanı öğretti. Beyan. Yani derdini anlatabiliyorsun, dert dinleyebiliyorsun, konuşabiliyorsun, kalbindekini izah edebiliyorsun. Nereden geldiğini söylüyorsun, nereye gideceğini söylüyorsun. <clears throat> Evet. İşte bu iradesini, kudretini ve kelamını nereye kullanıyorsun insan olarak? Batıla kullananlar var. Hakka kullananlar var. Batıla kullananlar var. <clears throat> Batıl yolda israf edenlerle ilgili, yani kelamını, konuşmasını, evet iradesini, kudretini, hayatını ve ilmini batıl yönde, batıl yollarda kullananlar var. Bunların durumunda Mevla Teala Hazretleri haber veriyor. Yasin-i Şerif'te 65 numaralı ayette. Evet. İşte bu Yasin-i Şerif'in 65 numaralı ayeti var ya, mahşerde, ahirette kişinin başına neler gelecek?
Yani kelam sıfatını batıla kullananlar, ilim sıfatını, kudret sıfatını, bu ruhun sıfatlarını batıl, batıl, boş, batıl, İslam dışı, şeriat dışı, sünnet dışı kullananların durumu. Nedir bunların durumu öyle ya? Mevla şimdiden haber veriyor. Evet. Orada onu ne bekliyor? Hepsine haber veriyor Kuran bize. Allah'ın izniyle. Bismillahirrahmanirrahim. Eğer haber verilmese idi, biz nereden bilirdik bunların şimdi bizler? Nereden bilirdik biz bunlara haber verilmeseydi? Bilmezdik. Mevla neden şimdiden haber veriyor biz dünyadayken daha? Tedbir alalım, önlem alalım. Allah'ın azabına düşmeyelim. Çünkü Allah Erhamer Rahimindir. O yüzden Kuran'ı yolladı. Evet, mahşerde sıkıntıya düşmeyelim diye Hazreti Allah şimdiden bizlere Kur'an'da haber verdi. O zaman bir şey çıkıyor ortaya efendi kardeşler. Vakit iman etme vaktidir. Vakit tövbe etme vaktidir. Efendi kardeşler, Allah Teala Hazretleri bizi tövbeye ve imana muvaffak etsin inşallah. Evet.